43 yaşındaki Harun Kıv, kendisi, eşi, 14 çocuğu, 2 torunu ve 2 geliniyle birlikte Ordu'nun Fatsa ilçesindeki hanesinde yaşıyor. Bu aileyi görenlerse şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
İsimlerini mi?
Evet.
Sayarım. Koray, Kıv, Osmancan, Ramazan, Muhammed, Gizem, Çiğdem, Fazılcan, ondan sonra Yeşim, Kader, Bahar, ondan sonra Serdar, Polat. Bora var, Mertcan var. Onları saymadık.
Sanırım
18 yaşında evlendim. Askere gitmeden 2 aylıktı büyük oğlum vardı. Ondan sonra işte askerdeyken bir çocuğum daha dünyaya geldi.
Hı hı.
Yani öyle böyle derken yani 14 tane çocuğum oldu. Neyse çok şükür yani çalıştım, didindim. Yani bir şekilde gördüm yani çocuklarımı bu duruma getirdim. En büyük oğlum 23 yaşında, 24'e gidiyor yani 23 bitti.
En küçük kaç yaşında?
Ondan küçüğü de 23 yaşına gidiyor. Yani aralarında 1,5 yaş falan var ya.
Hepsinin aralıkları mı böyle?
Yani 1,5-2 yaş en fazla yani. Yani evin içinde şimdi şaka, şamata, gır gır böyle can sıkılmıyor yani insanın canı.
Hı hı.
Zaman geçiyor yani.
Evet.
Yani şu anda burada yanımda iki torunum var benim. Bir de şimdi büyük oğlumdan dünyaya gelecek yani yolda bakalım.
Bir tane de gelecek.
Evet. Şu anda hamile yani gelin.
Dördüncü torun da geliyor.
Toplam nüfus kaç evde?
Şu anda burada 19 nüfus varım. Yani büyük oğlum ayrı. Yani onu saymıyorum. Yani onu da sayarsam 2 de o hanımıyla 21. Benim yanımda çalışan oğlum var Fazılcan oradaki.
Hı hı.
Şimdi daire sahibinin hanımı sormuş. Herhalde bu da demiş 14 demiş. Yo 14 dememiş pardon. O çalıştığım Mustafa abi duyuyor. Demiş 15 demiş o da yengeye. Yani bu da 14 dedi. Bana sordular. Ben de 14 dedim yani. Ondan sonra çoğu şaşırıyor. Çoğu diyor olması iyi diyor, olsun diyor. Kalabalıktan zarar gelmez diyor. Yani böyle bir tepkiler veriyorlar. Ben yani oğlum diye değil çıkıyoruz. Sokakta biri görse yani bir arkadaşım, bir dostum beni. Yanımda büyük oğlumu görüyor benim. Diyor bu senin kardeşin mi diyorlar bana.
Değil mi? Nasıl hissettiriyor size?
Yani o zaman bir his değişiyor. Yani bir insan bir şey oluyor böyle.
Gurur.
Ne diyeyim yani. Bir tuhaf oluyorsun. Sonra sokağa geldik. Orası da kalabalığım diye çıkardı beni. Ama kimseden imza alamamışlar yani.
Başka?
Kimseye bir rahatsızlığımız olmadı komşulara.
Hı hı.
Ama adam kalabalıksın dedi, evimden çıkacağım. 10 milyar da versen dedi, durdurmayacağım sen dedi bana. Geçiniyoruz çok şükür, kimseye muhtaç değiliz ama ki bir evim olsun. Yani daha iyi olur benim için, bir destek olsun. Yani ev alma imkanım yok. Kirada da güçleniyorum, zorlanıyorum zaten ödemede. Yani bilmiyorum, bana destek olacak varsa olsun yani. Ev konusunda benim şeyim ev yani. Boğazımızı artık bir şekilde görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Kiradan kurtulursam ne mutlu bana.
Evet, doğru.
Ben seçim de sırasında yani kendi köylümüzdü, komşum diye kaydımı Kumru'ya almıştım. Sonradan buraya geri alınca benim yardımım kesildi. Elektrik yardım vardı, o da kesildi şu an. İndirimli ödüyordum yani PTT'den. Şu anda o da kesilmiş. Yani gitsem de boşa yani, yardımcı olmuyorlar.
Evet, bu konuda devlet yetkililerinden.
Yani yardım bekliyoruz yani.
Hı hı.
Ederlerse seviniriz, etmezlerse ne ala.
Evet.
Hepsi kesildi. Eşim çocuk parası alıyordu. Onu da kestiler. Kalıyoruz bir evde.
Çocuklarımızın hepsi tek anneden değil mi?
Tek anneden.
Evet. Tamamdır.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yeter.
Bak konuşma, sohbet edin. Biliyor.
Şöyle değil mi? Tamam. Tamam. Abi öncelikle merhaba. Senin
Yani ev ortamı güzel oluyor evde yani, kalabalık bir aile.
Evet.
Ortam iyi. İşte ev küçük yani, başka bir eve taşınsan taşınamıyorum. Taşınsak da kiraları ödemek sıkıntı yani. Kiralar çok pahalı.